İkinci bölümden devam ediyoruz Minecraft şehrini yapmaya. Ben yerleri yaptım. Siz şimdi hiç izlemeye uğraşmayın diye. Bence abi ne yapalım biliyor musunuz bu evin karısını? Abi hani şu çat, ben bir projeyi sonra gösteririm. Ben buralara nasıl kapı koyabilirim dedim. Merdivenleri koydum. Merdiven ekledim. Abi şu merdiven daha iyi oldu bence bu merdivenden. Ben buralara odunlar ekleyeceğim arkadaşlar. Öyle yapmaya başlayacağız. Bir de rengini değiştireceğim ben bunun. Bunun rengi tam bu olur mu ya? Bu tam yakıştı bu arada. Zeminin aynı olması bu arada hiç önemli değil. Dümen yerine odun ekleyeceğim. Ha, beyaz odun ekleyeyim daha iyi olur bu arada. Beyaz odun daha iyi olur. Beyazla beyaz. Beyaz odunlarımızı koyuyoruz. Evet. Abi kaç katlı oldu bu ev, çok büyük oldu. bir, iki, üç, dört. Tamam, dört tane yetiyor. bir, iki, üç, dört. Evet, dört tane. dört tane buraysa şöyle gideceğiz. Bak şurasının dışı cam yapsak güzel olabilir bu arada. Renkli cam olsa oyunda bu arada çok iyi olur. Şöyle koydum. Ne anlam var demeyin. İronidir. Şurasının zaten çatı yapacağımız için orası gözükmeyecek. Üçlü yapsak da abi çok küçük oluyor. O yüzden üçlü yapmıyorum. Evet. Bir devam edeceğiz. Kapılar birazcık yamuk oldu. Şimdi şuraya doğru gideceğiz. Ya akşam olmadan az önce şimdi mi olacak? İlk çektiğimiz video değil. Ama abi ilk çektiğimiz uzun video. Varsa da ben yanlış demişimdir. Ha, bunlar eşit mi?
Abi ben bu şehri büyüteceğim ya. Çok güzel bir yer yapacağım. Şurayı da şuraya bağlayacağız. Evin giriş katları bitecek. Ev bu arada çok garip duracak. Acaba evin kapısını, ay evin çatısını normalce böyle bıraksam proje çok iyi gider. Uyuyalım. Adam bize Game Mode bir verdi ve üstüne bir de arazi verdi. İlk bölümü atacağım ve izleyin. Kuzenim çağırdığı için. Evet, şimdi camlarımızı alalım. Çünkü abi öbür kısımları bitirmiştik. Yani hmm, camlar. Abi şu camı alalım. Çünkü bu cam bayağı cam çok kullanılıyor Minecraft'ta. Abi bence bu yıl Minecraft çok iyi değil ama ben çekeceğim abi. Bu yıl pek izlenmeyen bir oyun Minecraft. Abi bence burayı şöyle kapı yerine kıralım. Evet. Ya boş ver oğlum. Abi bak şu taraflar dışında her yeri cam yapmayı düşünüyorum. Ben şimdi kapıları kıralım. Böyle koyalım abi. Lan dur, ters koydum. Evet. Burayı da aynı şekilde yapacağız. Şöyle çekelim. Ve buraya da camları ekleyelim. Bu arada çok garip bir ev olacak. Yani hiç villaya benzemeyecek. Abi aklıma çok güzel bir fikir geldi. Buraya balkon yapayım. Aslında bu yıl da Minecraft çok izlenen bir oyun. Sadece oynamıyoruz biz. Öyle sanıyoruz. Oynanıyor abi, izleniyor da. Bak parodileri izlenmez ya. Abi hemen hep Minecraft çekmek de birazcık saçma ya. Hep Minecraft çekip ne yapacağım? Siz doğru buluyor musunuz? Bence abi bak aklımda balkon fikri vardı da yok bu eve yakacağım. Abi şöyle mi yapsam acaba? Falan şöyle çevirsem. Fikrim yok abi, bu sefer de saçma olur gibi geldi. Abi bak bir deneyelim, güzel olursa bu arada böyle yaparım. Abi böyle Abi bence güzel oldu ya. Ama o zaman buralar çok garip olur. Şunu ben böyle öldürmeye gideyim. Lan tavuk. Tavukçuk. Nerede lan o? Abi adam araziyi dümdüz veriyor sandım. Slime falan eklemiş ya. Zorluk çıkartmak için. Çıkartmak için yapıyorlar ya ben böyle arazi. Abi adam bir de bana gitti game modu modu verdi ya. Modu verdi. Game mode bir modumuzla gidiyoruz. Bak bu camların avantajı şey. Hani böyle cam duvarda bastığınızda direkt oluyor ya. Duvar olmadığında hani şey olur yani. Duvarda şöyle rahat rahat koyuyorsun. Burada bak abi çok dikkatli olman gerekiyor. Hiç yanlış yapmadan yapmak için çok dikkatli olmak gerekiyor. Short videolar çekiyor. Evet, mesela üstünü böyle camla kaplayabiliriz ama kaplamayacağız abi. Dümdüz. Klasik. Ama bu tahtayla değil tabii ki de. Nerede lan? Çok garip bir ev olacak bu arada. Hah, buradaymış. Abi aklıma çok güzel bir fikir geldi bu arada. Hop, şu düzlük şeyler nerede alayım hemen. Şunu alayım. Evet abi böyle koyalım. Araya yol tarif edelim. Yol tarifi. Kuş oldum uçtum gökyüzüne, huzuru buldum gökyüzünde. Aa, böyle de. Bak abi olmayacak yerlere yapmıyor. Şuraya çok saçma oldu. Bak şuraya koymak çok saçma oldu. Şöyle abi. Böyle.
Abi evimiz nasıl oldu? Nasıl oldu? Sizce güzel mi oldu, kötü mü oldu? Abi buraya koyulmuyor. Evet, buraya koyduk ama oraya koyulmuyor. Kapılar girim, giriş kapısı da bence abi şuraya bir balkon yapabilirim. Bakın balkona öyle kahverengili olacak abi, kahverengi. Nerede o? Tahta bloğu. Ha bak şu renkte olacak. Bak şuraya kadar. Çok küçük bir oldu, küçük olacak. Abi ev güzel gidiyor. Buyla bir de bu. Sadece buraya koyuyoruz. Şimdi full'den koyacağız. Şu an Minecraft oynamak eğlenceli. Evet, üstü nasıl yapacağım? Hemen abi, nerede o, nerede o, nerede o blok? Ha, şunu alacağım. Çok garip duracak ama. Abi şuradan şöyle. Bir blok üstünde olacak. Anladınız o mantığı. Abi şuralar da gözüksün. Bak. Kıracağım. Düz mantık. Düşünebilirsiniz. Şimdi bir de taş alacağız. Hani şu düzlerde taş var mı hiç? Abi taş. Bana taş lazım. Abi şu taşları da böyle koyacağız. Şöyle koyalım. Böyle abi ellerle. Böyle yapacağız ya.
Ha, şimdi mantığını anladım. Gene olmadı. Siz anladınız işte. Üf. Ha, ha. Heh. Aa, bu ev çok uzun sürüyor bu arada. Yapması kolay değil. Bu ev yapması o kadar kolay bir ev değil. İzlediğiniz gibi değil. O sırada bana ne amına koyayım diyen adam. Diyen çocuk olur gibi. Gidiyor mis gibi gidiyor. Mis gibi mis gibi mis gibi mis gibi. Mis. Mis gibi gidiyor. Abi. Rafa Silva Beşiktaş'ta ha. O sırada Ra Rafa Silva'yı bilir. Rafa Silva'yı bilmeyen adam. Bana ne amına. Akşam olunca birazcık böyle siyah gibi, ay kahverengi gibi gözükmüyor mu? Evet. Uyandık. Hop tamam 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 tamam. Abi burayı nasıl mı yapacağız? Buralara da şöyle taş ekleyeceğiz. Benim bir tane kuzen var. Ben onunla bir kavgalıyım. Başka kuzen arkadaşlar. O değil. Çağıran değil. Bir kavgalıyım onunla valla. O bir futbol oynuyoruz. Bir yeniyorum onu. Bir kere yirmi beş on altı yenmişliğim var. Yok. Yani hiç doğru demeyeceksiniz bu arada. Ha bir tane arkadaş vardı bizim orada da. Bir tane ev yapmıştı. Ben onu bir patlattım. Keşke onun videosunu çekseydim lan.
Şimdi dur, bunun üstüne çiz yapabiliyor muyuz? Aklımda Bakir Kertenkele'nin bir tane videosu kalmıştı. Böyle yapılacak bilecek bir şey. Şu ev abi kaç saatlik uğraşım var lan bu ev için. Öbür video kaç şey kaç saniye sürdüyse bu video daha çok olacak. Marketçi abiler ya, ilk videoyu attığımda zaten söylediklerim hepsini bileceksiniz. Lan oğlum bunu, bunu çekmek ne kadar zor lan. Kaç saat uğraşacağız bakalım. Ama benim için saatler gibi sürecek. Ben bunu böyle yapıp bıraksam. Bak. Bu sadece içine, aa çok güzel mantık buldum. Hani saatler sürmeyecek yani bu ev yap. İçine abi üçüncü bölümde yaparız. üçüncü bölüm markette yaparız. Bakkal da yaparız. Şimdi köy diyeyim. Ya şehir yapacağım çünkü. Başka bir tane köy veya şehir yapacağım. Köy yapacağım sonra bir tane. Kuzenle birlikte. Orada da maceralı bölümler gelecek. İnşallah gelecek maceralı bölümler. Bu arada ben çok erken yaşta başlıyorum. Şu an dokuz buçuk yaşındayım. Ama Orkun Işıtmak bile on bir mi on üçte mi ne başlamıştı. Tamam. Artık bu arada. Göstereyim. Veya dur lan. Abi ev şu anda çok iyi gitmiyor mu? Bak alta üstün arasında fark var ama çok... Abi şöyle yapımı bile çok güzel duruyor lan. Top Eleven diye bir futbol şeyi var. Hmm, oyunu. Onu da tanıtırım bir videoda. Abi şu an şu düz mantık bu çok kötü oldu bu arada. Abi ev çok güzel gözükmüyor mu lan? Bak şu altla çok alakasız diyeceksiniz ama şöyle baktığınızda bir çok güzel duruyor. Dördüncü bölüm biraz daha çok şey yapacağım. Yol falan yapacağım.
Artık böyle. Abi şu anda şöyle blok blok olmak zorunda gibi bunlar. Abi şu anda çok güzel olacak. Oğlum çok uzun video olacak ha. Yemin ederim çok uzun video olacak. Kimse izlemeyecek be. Bu videolar bu arada çok az kişi izleyecek, sana diyeyim. Bayağı hiç uğraşamazlar lan. Abi şu anda YouTube. Şu YouTube'da şu an hep shorts. Abi şu an adamlar hiç uğraşsı gelmiyor çok şeyli videolar izlemekten. Kaç dakika sürdü lan bu video? yirmi dakika falan. Dur. Abi bu bölüm burada bırakasım geldi bu arada. Ben bu evi bitiririm diyordum. on dakika bir şey falan. Çok dakika geçti. Bu bölümü burada bırakarım. Abi ben şu anda bölümü burada bırakabilirim. Tamam abi, evi de bitirelim artık ya. Çok bir anlamı kalmadı evin zaten. Şaka lan şaka. Evet abi, evimiz de bitti. İçinde öbür bölüm yapacağım çünkü bu bölümde içinde yaparsam bir saat sürecek video. Gerçekten bir saat sürecek. Öbür video bayağı kısa oldu. Evet. Ve evin artık ev bitti abi. İçi dışındaki her yer bitti. Tam da yağmur başladı. Evet arkadaşlar, evimiz böyle oldu. Yanlarını da göstereyim. Balkona da yapacağım tabi abi her yer. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz, bay bay.